Herkese merhaba ya. Videomuza hoş geldiniz. Bugün annemle beraber, bu doktorla beraber, bunları da baktı tortun altına tiymesin diye.
Otur bence, gözükmüyorsun.
Tortun altına tiymesin diye yastıkta boşlukta yani. Sonra bunları arkadaş, bunları arkadaş, buraya tortun. O böyle yaparak giymesini tayda. Bu doya böyle, iki tane dovaya. Bunu böyle hop yapacağız. Giyme değiştir.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu çöp poşetlerini şişirdik İlkim'le beraber. Bunların üstüne topları koyarak, bu şekilde toplarımızı koyarak vurup karşıdaki kovalara sokmaya çalışacağız. Çok zor çünkü yapamıyoruz. Ben en fazla 2 tane atabildim. Tabii İlkim yanına gidiyor, içine atıyor. O atabiliyor o şekilde. Ama öyle ben de atarım. Yani böyle ben de atarım. Ama önemli olan bu şekilde atmak.
Atamazlar.
Az önce öyle de atamadım gerçi. Böyle de atamadım İlkim. Gördün mü? Atamadım. <laughs> Girmedi.
Ben
Ama bunlarla atmaya çalışacağız. Süre yapacaktık ama vazgeçtik. Çünkü gerçekten girmiyor. Çok zor. Sizler de deneyebilirsiniz. Ya biz tutturamıyoruz. Kafamıza geliyor. Böyle yamuk gidiyor. Güçlerinizi bana gönderin diyor ama oradan ses gitmiyor.
Anne ben durmuyorum. Ben durmuyorum.
Oradan ses gitmediği için İlkim her seferinde oraya koşuyor. Güçlerinizi bana gönderin diyor. İlkimcim hadi gel başlayalım istersen. Ses öyle duyulmuyor. Çok sessiz söylüyorsun. Ben bile zor duyuyorum. Arkadaşlar hiç duymaz. Hadi otur başlayalım.
Arkadaşlar güçleriniz dersin dersin.
Güçleriniz gelsin İlkim'e. Hadi bakalım başlayalım.
Anneme iş dersmesin.
Bana zaten gelmiyor. Ben hiç yapamıyorum. Hiç yapamıyorum hem de.
Anam.
Çok uzağa gitti. Başladım. Koltukların altına da artık yastık dizdik. Aşağıya girmesin diye. Çünkü hepsi oraya...
Ama buna pişmedi.
Ama İlkim öyle değil. Öyle çok çabuk top bitiyor. Böyle dene. Böyle dene. Bütün toplar bitiyor bu sefer. Olmadı. Topu ben... Ah! Bir tane attım.
Benim iki tane.
Ama sen elinle attın. Benim gibi atmıyorsun. Ah! Oluyordu az kalsın.
Koltuğun altına çizdi benim.
Az kalsın oluyordu. Birazcık geri gideceğim çünkü geriden daha kolay giriyor sanki. Koltuğun altına nasıl gitti?
Gitti işte, aşırdı ve gitti.
Birazcık daha hafif atacağım bence. Olmadı. Daha bir tane atabildim. O top
Anne biz şunu böyle oyuna deviyeyim. Böyle yapayım, böyle yapayım.
öyle zaten oluyor. Önemli olan böyle. İki oldu.
Ya ama annem de tanıyor.
Sen daha çok yapıyorsun. 3 oldu. 3 en çok şimdi yaptım. 3. Çok zevkli. Çok yukarıya gitti.
3 oldu. Topları toplayalım.
Benim de 3. Anne benim sepetime değdi.
Topları toplayalım çünkü top kalmadı.
Evet, topu dolmam gerekiyor. Bunu da ben.
Toplarımız bitti.
Toptan. Anne benim 5 tane.
5 tane mi oldu?
Hı hı.
Benim 3 tane. 6 tane olmuş senin.
6.
Evet 5 olmuş. İlkim 6 tane atmış. Ama İlkim eliyle atıyor. Benim gibi atmıyor. Şurada da var.
Ben büyüyünce ben kazanacağım.
Hemen. Hadi bakalım. Ama sen de öyle denesen çok zevkli olacak bence.
Ben oturdum.
Hadi. Ben devam ediyorum.
Dur.
Olmadı. Olacak bence, hissediyorum. Olmadı. Birazcık daha yavaş.
Benim de olacak.
Şimdi olacak. Oldu.
Ya anne ya.
Oldu. Oldu. Bu olmadı.
Ben
Oldu. Bu toplar bitince bırakalım İlkim.
hayır sonra
Bakalım kim daha çok atmış. Ama öyle çok çabuk bitiriyorsun topları. Öyle ben de atarım. Saylamayacağım onları.
hayır ben doğuyorum.
Saylamayacağım. Saylamayacağım hiçbirini.
Anne ya. Anne sen.
Bakalım. Topla. Attım, bir tane daha attım. Top bitti. Şunları da atacağım. Deneyeceğim. Son 3 tane. Bence bu girecek.
Masayı attım bir de.
Girmedi.
Ben bunları ayayım anne.
Bu olacak.
Anne bunlar burada dursun.
Bu da olmadı.
Biz bunları da atayım.
Hangilerini?
Bunlar kalsın, biz burada yerine de atayım.
Olmuyor arkadaşlar ya. Çok zor. Tam giriyordu, geri çıktı. Neden yapamıyorum acaba?
Çünkü senin gücün yok.
Attım. Çok güzel attım.
Hadi.
Atamadım. Bakalım kaç tane yapmışım. Gene iyi attım. İlk defa bu kadar iyi yaptım. Normalde 2 taneden fazla yapamıyordum. Bu sefer 2, 4, 6 ve 7 tane yaptım ve göstereceğim.
Anne benim. Anne ben yaptım. Bir.
Sayma sayma.
Hayır. Hayır tamam.
Çok var zaten, gözüküyor.
Hayır.
İlkiminkiler, benimkiler.
Tamam. Hayır tamam.
Gösteriyorum. Say. Say hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 25.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22. Meşeyi ne zaman attın? 23. 23 İlkim'in 3, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Toplam 7 tane var. İlkim fazla saydı. Ben 7 tane atabildim toplamda.
Ben kazandım.
Evet, sen kazandın ama bence ben kazandım.
Çünkü sen yakından attın. Evet. İlkim yakından atmadı mı?
Hayır arkadaşlar.
İlkim çok yakından attı.
Hayır arkadaşlar, değil mi? Evet, ilkim yakından atmadı.
<laughs> Evet, İlkim yakından atmadı mı? Hayır, İlkim yakından atmadı.
Teyze teyze yakından attı. Eğitim yakından atmadı.
Bence İlkim çok yakından attı.
Eğitim yanından atmadı.
Peki İlkim yakından atmamış. Ama videoda göreceksiniz. İlkim çok yakından attı. Ben uzaktan attım. Oyun çok eğlenceli bir oyun. Biz 3. 4. falan oynayışımız. Ben en fazla dediğim gibi 2 tane atabildim. Bugün 7 tane attım.
Arkadaşlar bakın.
Tamam, istersen arkadaşlarına hoşça kal de.
Devam edemiyoruz.
Bilmem edebiliriz.
İki.
Deneyebiliriz.
Herkese merhaba ya. Videomuza hoş geldiniz. Bütün annemle beraber bu taraflarla oyun oynayacağız.
Oyun mu oynayacağız? Oyunu kapatacak mıyız?
<laughs>
Herkese hoşça kalın diyeceksin aslında.
Herkese hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz.
İlkimciğim.
Videomuzu beğendiyseniz ya atmayı, ortama olmayı, ya tuşuna basmayı unutmayın. <laughs>
Öyle bay bay yapılmaz ama.
Görüşürüz.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz, İlkimciğim bir dakika anneciğim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı kanalımıza unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlarına öpücük gönder.